Grigori Rasputin, geleceğe dair kehanetleri ve doğaüstü ön sezileriyle Çarlık Rusyası'nın en önemli kişilerinden birisiydi. Rasputin 22 Ocak 1969'da Ural Dağları'nın yakınındaki Pokrovskoye köyünde doğdu. Babası Jefim Jakoviç ve annesi Anna Vasilyevna çiftçilik yapıyorlardı. Pokrovskoye köyünün önde gelen şahıslarından sayılan bu aile kendilerine ait topraklara sahipti. Küçük yaşlarından itibaren doğaüstü güçleri olduğu söylenen Rasputin, hastalıkları iyileştirmesiyle ve kehanetleriyle Rusya'da önemli bir isim haline gelmişti. Çocukluğundan başlayarak namı yükselen ve hayatının bir döneminde sarayda oldukça popüler bir isim olan Grigori Rasputin, 1886 ile 1901 yılları arasında 15 sene boyunca Rusya'yı gezip her yerde vaazlar verdi. Yunanistan'da bulunan Athos Dağı'na kadar gitti. 1905'te St. Petersburg'da Rasputin'in de katıldığı büyük bir dini toplantı yapıldı. Rasputin orada Johann van Kronstadt gibi saygın din adamlarıyla tanıştı. Kısa zaman içinde ünü yayıldı. Kendisine Çar'ın sarayına kadar bütün kapılar açılmıştı. Grigori Rasputin çocuk yaşlarından itibaren dikkatleri üzerine çekmeye başlamıştı. Ailesiyle beraber çocukluğunu Sibirya'da bir çiftlikte geçiren Rasputin, kardeşlerini bebekken ve çocukken kaybetmiştir. Küçüklük yaşlarında da hızlıca fark edilen bir çocuk olan ve çiftlikteki hastalanan atlara dokunarak iyileştirilmesiyle de köylüler arasında konuşulmaya başladı. Bir defasında çiftliklerinden bir at çalındığında Grigori olayı görmemesine rağmen çalan hırsızın adını söylemiştir. Bu olaylardan sonra Grigori köy halkı tarafından dikkatleri üzerine iyice çekmişti. Bütün bu olaylardan sonra ailesi ve insanlar onun bir çeşit doğaüstü güçleri olduğuna inanmaya başladılar. Bu yüzden ailesi onu eğitim için Rusya'da bulunan Verkoturya Manastırı'na gönderdi. Bu manastırda dini eğitimler gören Rasputin kısa sürede keşiş unvanını aldı. Ancak gariptir ki çocukluk ve yetişkinlik hayatında okuma yazmayı hiçbir zaman öğrenemedi. Manastırdan ayrılarak gezilere çıkmaya başlayan Rasputin gittiği yerlerde vaazlar vermeye başladı. Hatta bu vaazlar kehanet bulguları da içeriyordu. Gezilerinde konuştuğu insanlar da bu kehanetlerin gerçekleştiğini görmeye başladığında Grigori dönemin çoğu ülkesinde çoğu insan tarafından tanınmaya başladı. 1907 yılında dönemin Rus Çarı Nikolay ve Çariçe Alexandra'nın oğlu Alexei hemofili hastalığına yakalandı. Alexandra'nın genetik hemofilisi yüzünden halk Çariçe'yi suçlamaya ve nefret duymaya başladı. Doktorlar iç kanamalarını durduramayınca artık tıbbın çare olmadığını ve Alexei'nin yakın bir zamanda öleceğini söylediler. Bu sıralarda Rus burjuvasından Rasputin'in şöhretini duyan ve onunla tanışan insanlar Çariçe'ye Alexei'yi iyileştirebileceği önerisini verdi. Bu öneriden sonra Rasputin'e Kremlin Sarayı'nın kapıları da açılmış oldu. Grigori hasta Alexei ile seanslar yapmaya başladı. Küçük Alexei'nin iç ya dış kanamalarını 1-2 dakika içerisinde dua ederek ve elleriyle dokunarak inanılmaz bir şekilde durduran Rasputin, Hemofili hastalığını tamamen iyileştiremedi ancak insanlar bu seanslar sonrasında Alexey'nin günden güne toparladığını görmeye başladılar. Rasputin o günden itibaren Çar'ın ailesi için çok önemli bir şahıs oldu. Bütün bu olanlar saray ve çevresindeki burjuva kesiminin Rasputin'e olan hayranlıklarının gittikçe artmasını sağladı. Rasputin saraydaki insanlar tarafından gittikçe saygı duymaya başlayarak onların güvenini kazanıyordu. Zaman geçtikçe Çar Nikolay ve Rus hanedanına vaazlar vermeye başladı. Bu vaazlar ülke yönetimiyle ilgili süreçleri de içeriyordu. Bunlardan biri ise 1. Dünya Savaşı'nın olacağı ve Rusya'nın da bu savaşa gireceği kehanetiydi. Rasputin'in insanlar üzerindeki itibarı öyle artmıştı ki çoğu insan söylediklerini sorgulamıyor, hatta direkt kabul ediyordu. Çar'ın ordularının başına cepheye gittiği bu dönemde Rasputin diğer hanedan mensuplarıyla birlikte sarayda bulunmaktaydı. Çariçe Alexandra Fyodorovna ile ülkenin yönetiminde söz sahibi olmaya başlamıştı. Hatta Çariçe Alexandra oğlu Alexey'i iyileştirmesinden sonra Rasputin'e karşı inanılmaz bir güven ve tutku duymaya başlamıştı. Dönemin en revaçta isimlerinden olan Çariçe ve Rasputin arasında bir ilişki yeşermeye başladı. Bu ilişki Birinci Dünya Savaşı sırasında Çar Nikolay'ın yokluğundan nasiplenerek daha da ilerledi. Gizli saklı bir şekilde ve mektuplarla ilerleyen bu ilişki kimse tarafından tam olarak doğrulanamadı. Fakat saraydakileri rahatsız etmeye başladı. Bunun sebebi ise insanların Rasputin'in Çariçe'yi bir kara büyü yaparak onu etkisi altına aldığına inanmaya başlamasıyla oldu. Saray burjuvasının bu şüpheleri Rasputin ülke geleceğine dair verdiği vaazları da göz önünde bulundurmaya ve kandırıldıklarını düşünmesine sebebiyet verdi. Çar ise doğrudan eşinden aldığı mektuplarla ülkeyi ve savaşları yönetmeye çalışıyordu. Hanedan üyeleri bu durumdan iyice rahatsız olmaya başlamışlardı. Çünkü Rasputin'in keyfine diyecek yoktu. Bu durum önce sarayda, daha sonra halk arasında yaygın söylentilere ve tepkilere yol açıyordu. Hanedan mensupları Rasputin'i ortadan kaldırmak için planlar yapmaya başlamıştı. Felix Yusupov adındaki Tatar hanedan mensup bir prens bu işe ön ayak oldu ve diğer komplocu arkadaşlarıyla beraber bir plan kurdular. Plan sarayda verilen bir yemek davetiyle başladı. Yusupov ve Rasputin beraber yemeğe giderken Yusupov Rasputin'i sohbet etmek amacıyla bir odaya aldı. Burada önceden siyanürle hazırlanmış kurabiyeler bulunmaktaydı. Kurabiye içerisindeki zehrin dozu bir insanı öldürebilecek miktardaydı. Garanti olsun diye şarabın da içine siyanür konmuştu. Rasputin iki kurabiye yedi ve şaraptan bir bardak içti. Aradan biraz zaman geçti fakat Rasputin'de herhangi bir etki görülmüyordu. Yusupov paniğe kapıldı ve arkadaşlarının yanına gitmek üzere odadan çıktı. Planın işe yaramadığını söyledi. Bunun üzerine Yusupov'a bir silah temin edildi. Yusupov Rasputin yanına geri döndü ve silahını bir el ateşledi. Rasputin yere yığılmıştı. Yusupov başarının verdiği onurla arkadaşlarının yanına gitti ve işi başardığını söyledi. Arkadaşları ona bir bardak şarap verdi ve işin sona ermesini kutlayalım dedi. Ancak o esnada Yusupov'un içerisinde bir endişe oluştu. Sonra tekrar yerde yatan Rasputin yanına gitti. Rasputin yeşil gözleriyle Yusupov'a baktı ve bir şeyler söylemeye çalıştı. O esnada odaya giren Yusupov'un arkadaşları Kendi silahları ile Rasputin'e ateş ettiler. Silahtan çıkan kurşun Rasputin'in sırtının alt kesimine girerek böbreğine saplandı. Rasputin'i bir çarşafa sararak dışarıda beklemekte olan araca doğru taşımaya başladılar. Arabada bekleyen İngiliz ajanı Rayner kapıyı açmak için dışarı çıktı. O esnada Rasputin'den bir hırıltı geldi ve bir hareket oldu. İngiliz Rayner Rasputin'in ölmediğini anladı ve Rasputin'i alnının tam ortasından vurdu. Rasputin'in bedenini araca yerleştirdiler ve buzlarla kaplı Neva nehrine attılar. Rasputin'in cesedi ancak 14 saat sonra bulunabildi. Rasputin bu şekilde tarihe ölmeyen adam olarak geçti. Rasputin'in cesedi Neva nehrinden çıkartıldı ve yapılan otopsi sonucunda Rasputin'in ciğerlerine fazla su dolması yüzünden öldüğü anlaşıldı. Grigori'ye içilen siyanürün ve onca kurşun yarasının onu öldürmemesi halk tarafından tüyler ürpertici şekilde karşılandı. Rasputin'in ölümünden sonra sekreteri Siminovich, Rasputin'in yazdığı son mektupta şunları söylediğini belirtmiştir. 1 Ocak'tan önce öldürüleceğim. Eğer soylular tarafından öldürülürsem soyluların tümü Rusya'dan kaçacaktır. Rusya'da kardeş kardeşi öldürecek ve 25 yıl içerisinde Rusya'da tek bir soylu bile kalmayacak. Ulu Çar, eğer ölümümde sizin de parmağınız varsa ailenizden hiç kimse çocuklarınız da dahil olmak üzere 2 yıldan fazla yaşayamayacaktır ve Rus halkı tarafından öldürülecektir. Tüyler ürperticidir ki Rasputin'in ölümünden tam 2 yıl sonra Çar Nikolay ve Çariçe Alexandra çocuklarıyla beraber bir suikast sonucu hayatlarını kaybettiler. Rasputin'in 1916 yılının Aralık ayında öldürüldüğünü, 1917'de Bolşeviklerin yönetimi ele geçirdiğini, Sovyet Rusya'nın oluştuğunu ve Rusya'ya komünizmin geldiğini, soyluların ortadan kalktığını, kardeşin kardeşi öldürdüğünü göz önünde bulundurursak Rasputin'in söylediklerinin hemen hemen hepsi gerçekleşmiştir. Rasputin'in gayet gizemli bir karakter olduğunu açıkça söyleyebiliriz.